Birbirinizi sevin, tamam mı? Birbirinize sahip çıkın.
Gülseren. Yorma kendini ne olursun.
Dilara. Çocuklar sana emanet.
Can aldım ben. Can aldım. Can aldım. Ne yaptım ben?
Kurtaracaksın!
Abi sakin ol, alt tarafı bir sokak köpeği.
Ne dedin sen? Ne dedin sen? Can aldım, anladın mı ben? Can aldım!
Bak benim yüzümden masum bir insan öldü.
Yani tamam.
Baba ben annemi yeni bulmuşken kaybettim. Dayanamıyorum baba, nasıl dayanacağım?
Bugün bir kadın öldü. Babanın karısı. Hem de nikah masasında. Onu vuran da benim eski kocamdı. Seni de vurdu. Bir ay komada kaldın ya. Bunlar unutulur mu sence? Hangi anne baba bunları unutabilir?
Zeynep.
Benim bugün annem öldü.
Hazal benim de annem öldü. Benim de annem de o.
Hayır Cansu. Senin annen salonda oturuyor.
O kadınla olan ilişkine gelince şimdi konuşmayacağız bunu, daha sonra konuşacağız. Gülseren kollarımızda öldü. Farkında mısın Ozan? Kendi hayatını senin için feda etti. Ne yap?
Çok şükür senin günahına ben girmedim.
Gülseren Gürpınar'ı vuran kişinin daha önce de Cihan Gürpınar'ın oğlu Ozan Gürpınar'ı kıskançlık nedeniyle vurduğu öğrenildi. Gülseren...
Bırakma beni! Anne! Anne gidemezsin! Anne sen beni hiç yalnız bırakmadın anne! Anne! Anne ne olur gitme anne! Anneciğim! Anne! Anne! Anne işim orada anne! Anne ne olur anne bırakma beni! Baba ben annemi istiyorum!
Ünlü iş adamı Cihan Gürpınar'ın uzun süredir birlikte olduğu nişanlısı Gülseren Gürpınar, Bülent Yalçın adlı şahıs tarafından vurularak öldürüldü.
Yo. Şu alt kısımda Cansu'nun ismini önce yazmışlar da. Ondan sordum.
İlk bölümde de seninkini yazmışlar Hazal.
Hazal bunun ne önemi var anneciğim? İkinizin de annesi, ikinizin de ismi yazıyor. Bir...
İstenmediğim bir evde yaşamak zorundayım artık ya, evlatlık gibi.
Hazal, sen benim öz kızımsın.
Sanık Bülent Yalçın, Gülseren Gürpınar'ı öldürmekle itham ediliyorsun. Maktule Gülseren Gürpınar yakınları Cihan, Cansu ve Hazal Gürpınar'ın davaya katılma talepleri kabul edildi.
Bebeğin cinsiyetini öğrenmek istemediğinizden emin misiniz?
Paramparça yeni bölümüyle pazartesi akşamı Star'da.